Hep arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün neden biraz geç başladım? O yüzden çünkü anlamıyorum niye video yapıyorum yok açılmamış gibi görünüyor. Kutuya ne çıktı boş. Demedim mi? Ne çıktı boş dedim. Bir şey çıkması imkansız. İmkansız değil de. A, T, R, T. Arda Baba Ramiko'ya gelirsiniz, 400 kupaysanız gelebilirsiniz. Diyeceksiniz sen 158 kupasın. Nasıl girdin diyeceksiniz. Ben giremedim. Niye? Ben arkadaşım benim başkan yardımcısı. Oğlum var ya bak. Ben bu Semih'i anlamıyorum ya. Bak. Beni kulübe almayı zorla şey yaptı. Canı başkan yardımcısı yapmış. Bak burada diyor ki YouTube Niyazi Kocaoğlu klanıdır. 3 hafta kalan başkan yardımcısı olur. 3 hafta kalan başkan yardımcısı olur. Ülkemizin teslim edelim. Bak 777 ne zaman katılmış? Mikail GSX GSX tarafından şey edildi. Bu ne ya? Mikail Damla'nın tarafından terfi ettirildi. Bu ne abi? Beni terfi ettir o zaman Semih hadi. Ben niye terfi ettirmiyorsun? Neyse haydi karanlık geçitte tek hesaplaşmada El Primo'yla oynayalım. İnternet çekmiyor diyecektim. Hop fake attım değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Colt buraya doğru geleceğim. Ben senin üstüne yürüyeceğim. Seni öldüreceğim. Ne anladık biz bu işten yani. Sen savaşmayı bırak bence. Menzilim buraya kadar yetmiş baba. Dinozorlar. Vay canına var. Adam ultisi vardı, ultiyi kullanmadan beni öldürdü. Eyo iPhone X check. Check, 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 check. Eyo iPhone X check. Şu 5 seviye paketini alıyorum ben.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 seviye paketini aldım. Boş çıktı içinden. Güçlendirmeler geldi. Colt'a geldi. Colt bir seviyede 2 seviye yaptım. Şaka yaptım şaka. Tabii ki almadım. Bakın almadım. Şaka yaptım çünkü almam. Lay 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 la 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 la. El Primo, El Primo, El Primo. En sevdiğim karakterler arkadaşlar bu arada. Bu karada, bu karada, bu karada, bu karada. En sevdiğim karakterler. Hem oynayayım hem anlatayım bakayım. En sevdiğim karakterler Mortis. İstediğim Frank. Başka Max. Max, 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 Max. Leon istiyordum ama değiştirdim, artık Crow istiyorum. Bir de Jin. Jin'i niye istiyorum? Jin yoksa ben Jin hiç istemem. Neden istiyorum? Hareket yapıyorlar ya böyle işte. Gaza gidiyor, gazlan çekiyor, ben gideceğim diye. Onun için istiyorum. Yani yoksa gereksiz bir şey. Sprout da istiyorum. Sprout'u da kaleye böyle tak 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 atacaksın, o yüzden istiyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar ben öbür Lord Denzel hesabımda olsaydım şu an 10.000 kupa olmuştum. Yani kesin söylüyorum, kesin 10.000 kupa olmuştum. Nasıl olmuştum? Çünkü benim Lord Denzel hesabım kayboldu. Ben dedim ki kuzenimle konuşuyorduk. Bu mega 5000'de mega veriyor ya ilk megayı. Dedim bu megadan bir şey çıkmazsa ben bu oyunu siliyorum dedim. Çıkmadı. Sildim, geri yükledim. Hesap gitmemişti. Bir daha sildim, bir daha yükledim. Sonra sinirlendim, tam sildim. Yine gitmedi. En sonunda gitti. 5000 kupalık hesap ya. Lordo. Menzilin yetmez ki. Menzilin yetmez ki. Kupayı. Selamun aleyküm. Öldüm lan. İki Colt beni arasına aldı. Bir iki Colt da oynamayı bilmiyor. Bu adamsın. Aradan sıvıştı. Tak tak gel. Abi niye kazanamıyorsun? Oynamıyorum ki ben. Bak. Konuşmadan oynayacağım. Nasıl oynayacağım bakın. Konuşunca ekranı şeye bakıyorum. Bak konuşmuyorum. Maç başladı, konuşmuyorum ha.
Arkadaşlar orada bul. Bakın benim bulum olsa ben de alırım. Neyse savaş topu oynayalım azıcık da.
Selamun aleyküm. Hocam, Minecraft diye bir oyun var. Minecraft'ta geçinmek için domuz öldürüyorlar. Ve domuzun da eti çıkıyor. O domuz etini yersek günah yazılır mı?
Çocuğum sen bu kafayla sana çok günah yazılır var ya. Biraz canlandırma yapmıştım. Bir arada duymuştum. Çocuk diyor ki Minecraft diye bir oyun var. Hocam Minecraft diye bir oyun var. Orada domuz öldürüyorlar. İçinden de et çıkıyor. O eti yersek günah yazılır mı? Sonra attım kafadan. Sana bu kafayla çok günah yazılır dedim. Yani atmaca bir şey. Atmaca bir şey. La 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 la. La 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 la. İki golde ben GSX attı GS GSX. Arkadaşlar korona gündeminiz nasıl geçiyor? Korona gündeminiz nasıl geçiyor? Söyleyin bakalım korona gündeminiz nasıl geçiyor? Korona gündeminiz nasıl geçiyor biliyorsunuz mu? Oo adamın çok Çin lan bu Çin. Çinlilere dokunmayın. Virüs kaparsınız. Çinlilere dokunmayın be ya. Rosa beni nasıl öldüremiyor anasını? <laughs> Ağla anca bebek. Ağla anca bebek. Ağla ağla. Trick shot. Şöyle tırrrr tırrrr. Ağlarsın ancak öyle bebek. Adam nasıl tuttu lan onu? Nasıl tutmayı becerdin be El Primo?
La yardım edin. Kendim golümü gol atayım mı? Gol atam mı? Gol atam mı? Şaka yaptım, öyle bot değilim ben. Bot değilim. Hop tırr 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 tırr. Hop. Selamun aleyküm. Adım Azrail. Aleyküm selam, ben de Cebrail. Aradan atamadım be. La bunun takımı niye bir iş yapmıyor anasını satayım ya. Gidin bir gol atmaya çalışın. Şey yapın. Anca ben oynuyorum oyunda ya. Aha. Mala bak. Selamun aleyküm. Niye oraya ulti attım şimdi? Bu ultimi boşa harcadım. He, sonunda bir gol attı ya. Onda zaten beleşçi gold. Adamları ben üstüme çektim. Ben ona aynıyım. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Yedide ne var büyük kutu? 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 Yedide ne? Yedide ne? Yedide var büyük kutu. Yedide var büyük kutu. Yedide var büyük kutu. Büyük, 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 büyük kutu. Büyük, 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 büyük. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Neyse başlattım arkadaşlar. Arkadaşlar ben ismimi değiştiriyorum. Adım adam gibi. Şöyle büyük harflerle Umut Lafçı. Adam gibi Umut Lafçı'yı koyuyorum abi. Umut Lafçı. Umut Lafçı'yı onaylıyor musunuz? Niye onanlamayayım kardeş? Onayla. Onayla. Tamam dedik. Artık adım Umut Lafçı baba. Artık adım Umut Lafçı be. Adım artık Umut Lafçı. Bana ne lan GSX, MSX. Daha da ben ismimi değiştirmem. Adam gibi Umut Lafçı koyalım ya. Neymiş öyle mal mal isimler ya. Hah mis gibi bak Umut Lafçı. Lafçı, ben Umut Lafçıyım oğlum. Benim YouTube kanalım var. Siz biliyorsunuz mu? Arkadaşlar o ne olur 100 abone olalım ya. Ne olur ya. 1000 ya da 100. 1000 ya da 100. 1000 abone olduğumuzda çekiliş geliyor. 1000 abone olduğumuzda çekiliş geliyor. Hadi. Hadi söylüyorum. 1000 abone olduğumuzda çekiliş.
1000 abone olduğumuzda çekiliş geliyor. Hemen alttan beni kırmazsınız. Bir abone, bir de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle şurayı ben bir atlayayım. Kırayım burayı. Sonra golta böyle lak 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 yapayım. Lak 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 yapayım. Lan gol mü attılar bunlar? Arkadaşlar ne ara gol attılar bunlar? Yorumlara yazın. Ben hiç odaklanmadım oyuna. Ben de diyorum ne ara gol attılar bunlar diyorum ya. Dışarıdan gelen sesler için özür dilerim arkadaşlar. Durmadan bağırıyorlar, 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 bağırıyorlar. Ben olaydım. Gelin gelin Ramiko'ya gelin. Ramiko, Ramiko, Ramiko. Ramiko, Ramiko, Ramiko. Bak kulübe diyorsunuz ki Rami lan Ramiko. Rami lan Ramiko. Ramiko yazdığınızda sadece bu kulüp çıkıyor. 28 ki. Gelin buna katılamazsın. 400 kupaysanız tabii. Arkadaşlar bu 20 kişinin 20'si de yorum atsın hadi bakayım. Kimler bu 20 kişi bakayım ben. Kimler bu 20 kişi bakayım ben. Minecraft videosu gelsin mi? Minecraft. Minecraft videosu gelemez. Minecraft videosu nasıl yüklenir bilmiyorum. O yüzden Minecraft videosu gelemez artık. Sadece Brawl Stars. Durun arkadaşlar, ikinci bir oyuna geçelim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar geldim. Artık oyunumuzu göstermiyorum. Açılana kadar oyunu göstermeyeceğim. Açılana kadar, açılana kadar. Det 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 det. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Yarış da şununla bir yarışalım. Yeterli bilet yok diyor. O zaman şunun araba laboratuvarlarında yarışalım. Bas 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 bas, hız kamerası varmış.
Kardeşim 90'la gidiyoruz. Bas baba bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas. Bayağı vuruyorduk. Az kaldıydı. Yoğun trafik. Yarış. Oğlum yoğun trafik mi? Yoğun trafik bize işlemez baba. Sinyalimizi verelim, yolumuza bakalım. Sola sinyalimizi verelim, yolumuza bakalım. Sola da ver. Sola veremedik ama olsun. Sağa ver. Camaro'yla gezmesi iyidir baba. Dön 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 dön, virajı al dön. Yetişemedik yetişemedik orada ben niye mal mal hareketler yaptım. Dörtlüleri yakıyorum abi. Basıyorum gaza. 40'a hızlı çıkıyor da bunun göstergesi yanlış. Şu an mesela 20 ile falan gidiyoruz. 20 değil de 50 ile falan gidiyoruz. Hemen 90'a çıktı. Şu sarı araba var ya bak önümüzde. O mesela 40'a çok yavaş çıkıyor. Ama hızı 50'ye falan, 50'de falan. 10. Gördünüz mü? Adamın bak yanından fırt diye geçtim. Sinek gibi vıt yaptım arabanı. Sis. Sise karşı yarışırız. Dörtlüleri yak bak, dörtlüleri. Hadi konvoy halinde gidelim. Arkadaşlar bak bu oyunu anlamıyorum bak. Aha böyle gidiyorum ya bak saymıyor. Direksiyonu şöyle yana yatırsam drift diye sayıyor. Dayı ne yapıyorsun dayı, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Burada görüyorsun arkanda kocaman araba var. Ay, ay, 40'la gidiyor anasını satayım ya. Sinir ettiniz beni ya. Sinirlendim bak şimdilik ya. Drift atamıyoruz ya.
Allah Allah. 30 90'la gidiyorum burada. Hala orada bekliyor ya. Gıcık etti beni ya. Sinirlendim bak şimdi ha. Aa 100'le gidiyorum anasını satayım. Bak yok. Adam 10'la gidiyor. Yoğun trafikte sisin içindeyiz. Allah Allah ya. Mal mıdır nedir anlamıyorum ben bunları ya. Ehliyeti kasaptan mı aldınız dayı ya? Sanki ehliyeti kasaptan almışlar anasını satayım ya. Hız kamerası var. 70 yaşındaki bak. Hız limiti 80 diyor. Boş ver. Tamam boş ver hadi bak. O böyle böyle kornaya basarsın anca. Biz dibinden basın gelince tat tat onlar geçince gördün mü ne oldu? Hadi bakayım. Biz pro bir oyuncu olduğumuz için turnuvalara yarış. Turnuva turnuva. Başlangıç. Benim araba niye böyle gidiyor? Bunun arabası daha hızlı. Ne oldu? Rövanş. Lan ben bu arabayla yarışmayacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.